Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok hızlı bir giriş yaptım. Merhabalar canlı yayınımıza hoş geldiniz diye. Şey, e, bugün Başakşehir e, maçından konuşacağız. İkinci öleme, e, öleme turunda rövanş maçını bugün saat yedide Başakşehir kendisi ev sahibi olarak oynayacak. İnşallah Başakşehir kazanır. O da yani kupaya gitsin en azından. E, Trabzonspor'un da yarın, yok yarın değil, iki gün sonra maçı var. Beşiktaş'ın yarın maçı var. Hepsini ara ara konuşacağız. Şimdi Başakşehir e, turnuvadan elenmemek için bugün yenmesi lazım. Yani kaç kaç yen, ne kadar yenmesi lazım onu da bilmiyorum. Birazdan da şimdi zaten e, şeyim gelsin. E, benim tahminim gelsin hemen. Benim düşüncem de ekrana yansıdı gördüğünüz gibi. Ee, inşallah Beşiktaş, Başakşehir kazanır turnuvadaki maçımızı. Ee, şu anda Başakşehir'den çok haberler yok. Çünkü saat daha böyle e, birlerde, yani böyle altı saat sonra Başakşehir'in maçı var. Yani altı saat önce ilk kez bir takım için canlı yayın açtım. Daha geç açacaktım ama o yüzden haberler yok. Kapatmak istiyorum. Bir kapatalım o zaman, yani yapacak bir şeyimiz de yok. Yapacak bir şey. Çünkü maç konuşuyoruz. Maç altı saat sonra. İyi o zaman. Bay bay. Görüşürüz.